Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün bu bizim ilk videomuz ve ilk başta size kendimizi tanıtalım.
Benim merhaba, benim adım Zeynep. sekiz ya da dokuz yaşındayım. Üçüncü sınıfa gidiyorum.
Aferin sana. Evet, senin ismin ne?
Benim şeyler.
Şeyma, kaç yaşındasın Şeyma?
Ay ay ay.
Çok heyecanlı. Şeyma, sen kaç yaşındasın?
Beş.
beş değil, sen üç yaşındasın.
üç yaşındayım.
Göster bakayım elinle böyle üçü. Evet, üç yaşındasın. Bugün ne yapıyoruz çocuklar?
Yapıyorum.
Evet, alkışlayalım bir. Evet, bir beni de alkışlayın. Yani burada o kadar emek sarf ediyoruz. Tamam, abartmayalım, cıvıtmayalım. Şimdi sen bize malzemeleri say bakalım Zeynep'ciğim. Neler var burada?
Ee, burada kabartma tozu var, vanilin var, süt var, ee, yumurta var burada, şeker, yağ ve un var.
Evet. Evet. Evet, şimdi bunları hep beraber ne yapacağız?
Çok güzel.
Dökeceğiz, karıştıracağız.
Çırpacağız.
Evet.
Şeyma gibi.
Evet, şimdi biz buradaki kabımızı ve çırpma aletimizi aldık. Evet, ilk başta yumurtayı kırmamız lazım ama siz yumurtayı kıramayacaksınız. O yüzden ben size hemen yardım ediyorum.
Ben kırabilirim, ben kırabilirim.
Kır bakalım. Bir tanesini sen kır bakalım. Güzel bir şekilde kırabilecek misin?
Ben acaba ben de kırabilirim.
Şunları alalım. Hı. Ama sen birazcık küçüksün Şeyma'cığım. İlk ablam denesin. Bakalım yapabilecek mi? Oraya değil, buraya. Neyse oraya. Yapamadın. Evet. Sen normalde kırabiliyordun. Aferin sana.
Şimdi ben kırayım. Buyurun.
Evet arkadaşlar.
Ne yapıyorsun? Senin yüzünden.
Ama sen ne yaptın? Ama sen kıramıyorsun dedim ben sana. Evet arkadaşlar, Şeyma.
Senin yüzünden ya.
Tamam ama ağlamana gerek yok. Şeyma yumurta kırmaya çalıştı ve kıramadı.
Senin yüzünden.
Mahvettiniz ortalığı ya.
Buraya yumurtayı döktüm ben.
Neyse, ufak bir kaza yaşandı az önce. Şeyma'cığım nasıl hissediyorsun?
Sen sus.
Tamam, ben susuyorum.
Sen yap.
Tamam. Şimdi ilk başta şekeri dökeceğiz.
Sen yap.
Dök bakalım Zeynep'ciğim. Aferin. Şimdi bunu güzelce karıştırın.
İkimiz.
Hayır.
Tamam, kavga yok. İlk Zeynep Şeyma karıştırsın. Biraz hızlı ol Zeynep Şeyma.
Birazcık da ben karıştırayım.
Ama sen çekil demiştin. Sen de ben sen sen yarın vermiştin. Ben sana vermeyeceğim.
Evet, şimdi şekerimizi karıştırdık. Sıra ne dökeceğiz arkadaşlar? Ne döküyoruz?
Un. Ama ben dökeceğim, benim sıram.
İlk başta sütü dökeceğiz. Şimdi sütün kapağını açalım. Evet, Şeyma'mız sütümüzü döktü. Aferin Şeyma. Şimdi Zeynep karıştırsın güzelce. Biz karıştırıp geliyoruz. Evet, şimdi Zeynep ve Şeyma un dökecekler. Dökün bakalım.
Ben karıştıracağım.
Tamam, sen karıştır. Hepsini dökün, hepsini dökün. O zaman biriniz karıştırın, birini dökün. Sen de dök bakalım. Sen de karıştır bakalım Şeyma.
Evet arkadaşlar, şimdi vanilyamızı döküyoruz.
Dök bakalım. Evet arkadaşlar, Şeyma'nın biraz uykusu sıkıştı herhalde. Şimdi annemin yanında. Belki gelir o da.
Karıştırayım mı?
Karıştır bakalım. <laughs> Biraz zorlanıyorsun sanki. Evet, tabii herkesin benim gibi güçlü kolları yok. Ne yazık ki. Evet. Ne yaptık Zeynep'ciğim? Kekimizi tamamladık. Çak bakalım. Şimdi ne yapacağız? E, fırınımızı ayarlayacağız. Ve bunu e, pişirme kabına alacağız. Ve çok güzel bir kek bizi bekliyor. Bence içine biraz da limon rendeleyebiliriz. Bekle bakalım.
Hayır, sen yapacaksın.
Ne oldu? Sen küstün mü bize?
Ben yapayım mı?
Yok. Hadi şimdi sen bakalım, dök bakalım. Evet. Şimdi biz bunu karıştırıp geliyoruz. Evet. Şimdi kabımızın içine güzel bir şekilde kekimizi dökecekler.
Kirletmeden çevirle.
Ama yanlış döktünüz. Böyle etrafına yapacaktınız.
Biraz böyle yapacağım. Yapacağım.
Birazcık da böyle yapacağım.
Siz hep kaçamak yaptınız zaten. Şimdi biz bunu döküp gelelim. Şeymacığım ne yaptın?
Güzel oldu işte.
<laughs> Beğendin mi? Evet, arkamı bir döndüm ki fırını açmak için. İkisi de batırmış üstlerini.
Ben seni balalarım. Şıvı şıvı. Şıvı şıvı şıvı.
Hadi gelin ellerimizi yıkayalım.
Oldu.
Şimdi fırınımıza kekimizi yerleştireceğiz. Evet.
Tabii ki de ben yerleştireceğim arkadaşlar. Ben çünkü zaten çok zenginim.
Ama fırın sıcak olduğu için size yerleştirmenize izin vermiyorum. Bu şekilde koyduk. Şimdi burada pişecek.
İnşallah hiç bizi düşmez. Tata arkadaşlar.
Kekimiz pişti.
Bu evet.
Evet, kekimizi şimdi çok güzel bir şekilde pişirdik. Şimdi bizim videomuz bu kadardı. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Lütfen kanala abone olun.
Size kalpler, bu, bu videoya elli bin like geri gelmesini istiyorum.
O kadar olmaz. Çünkü biz daha yeni başladık dostum. Evet, ne yapıyoruz? Kanalımıza abone olun diyoruz. Değil mi bakalım?
Kanalımıza
<laughs>
Unutmayın.
abone olmayı unutmayın.
Yazın yorumlara.
Sizi öpüyorum. Bay bay. Size kalp gönderiyorum.
Sen de söyle.
Yorumlara yazın.
Çak! Çak!
Size kalpler gönderiyorum.
Evet, hadi görüşürüz. El sallayın.
Size kalpler atıyorum.
Bay bay arkadaşlar.
İyi akşamlar.
Bay bay. El salla çocuk. El sallayın.
En son, iyi akşamlar.
Bye bye.
İyi